Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bugün bu desteği oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Evet. Bu arada biraz hasta olabilirim. Yani gerçek biraz bu havalar sağ olsun biraz değişik. Aa, ben kuleleri değiştirmemiş miyim? Ha, neyse bu şekilde olsun, sıkıntı olmaz. Ee, bu deste hızlı bir deste. iki x'e girince çok sağlam e, vuruyor. Ee, bu arada sesimden dolayı üzgünüm. Bu arada biraz hastayım. Yani ilk başta söyleyeyim. Ondan dolayı like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, dünkü videomuz gayet güzel izlendi. Ee, umarım beğeniyorsunuzdur diyorum. Evet, haydutla bir atak yapalım. Tamam. Ha, yok. Şöyle bir şey yapacağım. İşin kötü tarafı birliklere karşı zayıfız. O biraz sıkıntı. Ee, onun haricinde başka bir şey yok. Ee, hadi bakalım. Elektro ruhu vurduğu kadar vurdu. Çok vurmadı ama vurdu gene de. Oo tamam. Ya keşke baksaydım ya. Vallahi kötü oldu bu. Kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Belki kule değiştirebilirim. Belki değiştirmem. Bu yeni kuleleri çok sevmedim. Yani çok vuruyor ama yani canı çok düşük. Biraz çok sevmedim. Ama bunu da denemiş olmuş olduk. Yani değişiklik olmuş oldu. Ama e, ben çok bu kulelere çok alışamadım. Yani bu kuleler biraz bana tuhaf geliyor. Açık konuşmak gerekirse. Yani hala alışamadım. Bu alışkanlığı biraz yenmem zor olacak gibi. Burada uzun zamandır Clash Royale oynuyorum ve gerçekten alışılması biraz zor. Yani öyle diyeyim ben sana. Size. Evet, Hector'a evet az buçuk vurdu ama çok vuramadı. Valla çok adamın canı çok yüksek. Ondan dolayı sıkıntı. Bakalım. Evet, işte bu yüzden yani sıkıntı, yani birliklere karşı çok avant, e, dezavantajı var, yani sıkıntı o. Ama vurunca çok vuruyor. Yani çok değişik. Şimdi iki x'e girdik. Avantajım var. E, mega hızlı çevireceğim. Yani mega çevirdiğim kadar hızlı çevirmeye çalışacağım. Çünkü avantajım bu. E, şimdi hızlı olabildiğim kadar hızlı olacağım. Ama maalesef ki bu hızı hızlı kaybettik yani öyle diyeyim. Bu <laughs> çok mantıklı oldu. Ama kaybettik yani. Çünkü çok kötü oynadım. Bir de çok anti geldi. E tabi tabi bunların hepsi bir sebep yani. Kaybetmem için.
Evet, tamam. İlk, ilk yani klasik her maçta, her videoya girdiğimde ilk, ilk e, maçları her zaman kaybediyoruz zaten. Evet. Normal yani. Alıştık. Alıştık. Bakalım bu şekilde devam edelim. Ne olabilir ki? Yani en fazla ne olabilir? Bakalım. Evet. Karşına Bleed. Amerikan galiba. Belki olmayabilir, bilmiyorum. Evet, şöyle bir elektro bir şeyler atalım ama büyük ihtimal vuramayacak. Adam gücü var çünkü. Adam güçlü. Oo, o o o o daha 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 ne olsun? Adamda daha ne olsun Allah aşkına. Kaybettik. Adamda birlik birlikler var ya, bil, işte bu kuleye birlik gitmiyor. Gerçekten artık e, Clash Royale artık strateji oldu yani. Gerçekten bu biraz da şans da lazım ya. Karşı taraf ne oynayacağı hiç belli olmuyor çünkü. Biraz şans da var. Yani çok değişik ya. Vallahi değişik. Clash Royale eskiden beri oynuyorum. Yani çok değişik bir oyun yani. Yani keşke oyun böyle paralı olmasa. Ama millet para yatırıp da kazanıyor tabi. Yani bizim gibi enayilerde anca maksimum bu kadar yani. Baksana daha adamı bile vuramadık. Ya da karşımızdaki çok güçlü yani. Ya da kulelerden dolayı alamadık. Normal alabiliriz. Ama kule, yani kule çok yavaş vuruyor ilk başta. Keşke hızlandır, yani biraz daha hızlı vurabilse ama gerçekten vuramıyor. Ee, bakalım ileride ne olacak? Hiçbir fikrim yok. Evet, bak bakın yani. Baksanıza alamıyoruz yani basbayağı. Şimdi ben şimdi buna ne alsam e, kaybedeceğim. Ne alsam ne etsem her türlü kaybedeceğim. Evet, beni yani basbayağı kaybettim yani. Adamlar e şimdi ben bunu geliştirmem lazım. Şu yok şuydu, o yok buydu. He, ne oldu şimdi? Kazandın. E yani Allah aşkına ya. Şu kuleleri adam akıllı yapın yani. Ya böyle bir şey yapmayın. Çok kötü ya. Vallahi kötü. Ya moralim bozuldu baksanıza. Ben mesela şuraya kadar çıkmak için uğraşıyorum. Adamlar para yatırıyor. Hemen de çıkıyor. Yani böyle bir şey olur mu ya? Ya yok ya. Ben bu kuleyi hiç sevmedim. Keşke daha farklı bir şeyler gelse. Zaten gelecek diyorlardı da bilmiyorum. Karşımıza deniz çıktı. Bakalım ne olacak. Belki bilmiyorum. Belki alabilirdim de yok alamazdım ya. Adamlar, adamın bir sürü birlikleri vardı. Hiçbir şey yapamazdım. Adam şövalye attı.
Biz de buz ruhu on birinci seviye. Yani, yani maksimum seviye bu. Gerçekten hiçbir şey yapamıyoruz. Yani Mega ile savunmaya çalışıyorum. Mega ile yani olduğu kadar. Yani bazen hiç yetişemiyorum. O sıkıntı mesela. Şimdi Elektro arkasından Ejder. Yani baksana adam ee, şey oynuyor. Neydi bunun ismi? Birinci destesi oynuyor. Adam iyi oynar. Ya bilmiyorum şimdi değişik bir şeyler de olur da. Şöyle bakalım. Tamam güzel iyileşti. Şuradan iki vursa yeter benim için. Ya al işte. Al işte. Şöyle bir elektro ejderha. Şey e, elektro. Pardon. Yanlış söyledim. Ateş ruhunu atıyorum. Buz ruhunu ve iyileştirme ruhunu atıyorum. Bunlar hızlı dönmesi amaçlı. Ama hiçbir şey yapamıyorlar. Çünkü çok güçsüz yani seviyeleri çok düşük. Ondan dolayı. Yani keşke yüksek olsalar ama gerçekten yüksek değil. İşte asıl sıkıntı olay da bu yani. Şimdi arkasına elektro ruh attım ve e, ateş ruhu. Ya baksanıza yani az vuruyor. Yani ruhlar da bir yere kadar. Değişik. Ya bu Supercell bunu artık adam akıllı bir, bir şey yapsın yani. Sıkıntı yani. Bizim gibi beleş oyuncular yani böyle kaybediyor. Şimdi ben bunu para yatırsam, para yatırsam da yine ne olacak? Güçlü olacağım. Ama hiçbir şey yaramayacak. Yani güçlü olmam ne fark edecek ki? Bilmiyorum yani çok değişik bir şey. Supercell de ekmeğinde. Yani gayet normal. Neyse ikinci kulemizi almaya çalışalım. Hemen şuradan ateş ve buzu attım. Gayet güzel bir ikili. Zaten bilirsiniz. Tamam güzel. Ee, boşa boşuna. E tamam bir tane daha mega atabilirim. Mega çevirdim. Şuradan bir tane atar mıyım? Güzel. Ee, güzel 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 güzel. Elektro bakalım. Ejderha bir şey yapabilir mi? Yani yap yapıyor da olduğu kadar. Yani olduğu kadar. üç x'e girsek aslında hiç fena olmaz. üç x üç x'tir ee, güzel olur ama hmm. Arkasına Mega Şövalye attım. İyileştirmeyi ve buz ruhunu arkasına değişik hareketler yapıyorum yani kısacası.
Hop, çok iyi. Değil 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 değil. Sıkıntı. Şu an kaybetme olasılığım çok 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 yüksek. Ama yapacak bir şey yok. Oo, tamam. Mega'ya atacağım yine. Hayır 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 hayır. Kaybettik. Sıkıldım ya. Bu ne ya? üç ee, bir, bir videoda üç defa kaybetmek. Allah Allah. Vallahi sıkıntı ya. Vallahi sıkıntı. Çok kupa düştüm ya. Evet, bana beceriksiz diyebilirsiniz büyük ihtimal ama yapacak bir şey yok. Yani ben size kısacası bu e, desteği öneriyorum ama tek sıkıntı şu. Şu kuleyi almayın yani. Bir de bak bakın. Bir de şu kuleyi alıp da ne yapacağım? Bakın bak bir maç atayım. Görürsünüz zaten. Bu kuleyi aldıktan sonra zaten görürsünüz. Kule farkından yani. Baksanıza on dört seviye. Yani benim destemde hiçbir sıkıntı yok. Ama kule gerçekten çok sıkıntı. Baksanıza. Bir seviyesi düşük. İki vurmuyor yani. Çok yavaş vuruyor. Baksanıza. Ben bunu çok rahat alırım. Ben bunu çok rahat alırım. Bakın mesela. Yani rahat rahat alıyorum vallahi. Ya da adam oynayamıyor. Şu anda ben şansımı alıyorum belki ama alıyor muyum? Alıyor muyum? Alıyorum yani. Ben ona bakarım. Tamam. Ama bak Mega'ya attım. Kendi bildiğim gibi oynuyorum. Normalde hı, iyileştirme. Yani şeyini düzgün vuruyor. Yani kuleye vuruyor yani. Kule, kule kulenin canı daha düşük. Bak iki binlerde bir şeydi yani. Hiç vuramıyordu. Bakın şimdi bir saldırı yapacağım. Biraz geçsin aradan. Şöyle bir ana kulemizi açalım diyeceğim de çok yanlış yaptım. Ha, yapamadık ama olduğu kadar. Elektroniklerimizi atalım. Şimdi Mega'yı şöyle atayım. Ha, e, diğer kulenin avantajı tanklara karşı çok iyi bu arada. E, ama ben sevmiyorum yani. Ben normal kuleye alışırım yani. Neden ben bir daha kule şey yapayım ki yani? Şu üç taşı bir alalım da bir keyfimiz yerine gelsin. Heh, bakın işte. İşte o kadar kolay. Çok şükür bir tane maç aldık en azından. Al çık hadi. Vallahi ben bu e, kuleyi hiç sevmedim. Yani gerçekten benim yorumuma bakılırsa.
Neyse. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi buradan seviyorum. Herkese buradan bye bye.